Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, son aldığımız kuşlar vardı. Hemen gösterelim. Şuradaki çiftlerimiz bir önceki videomuzda zaten sizlere göstermiştik. Onlardan önce aldığımızda 4 çiftimiz vardı arkadaşlar. Bunlar hangileriydi? 23, 20, 14, 18. Yani bu yuvalardaki çiftlerimizi biz en son almıştık arkadaşlar. Son aldığımız kuşların haricinde. Bunları çift olarak almıştık. Yavru yumurta garantili diye almıştık. İlk kuluçkalarını biz de geçirdiler. Şunlar hala yumurtlamadılar. Büyük ihtimalle onlar da eş değişikliği yapacağım. Çiftleştiler. Çiftleşmenin devamı gelmedi diye düşünüyorum. Çünkü çiftleştiklerini gördükten sonra E vitaminini kestim. Aslında kesmemem lazımdı arkadaşlar. Yumurtayı görene kadar bunlara ben E vitaminini vermem lazımdı. Bunlar da gayet güzel kuşlar arkadaşlar. Erkeği çok çok güzel hatta. Dişi de güzel keza gene aynı şekilde. Ama bunlarda bir eş değişikliği veya yer değişikliği yapmam şart oldu. Şimdi bu takımlarda ne gibi bir gelişme oldu arkadaşlar? Şu 3 çiftimizde yumurta vardı. Şu 23 numaralı yuvamızda en çok yavrusunu görmemi istediğim çiftimde yumurtadan yavrusunu çıkartmış arkadaşlar. Onu da ben birazdan sizlere göstereceğim. İlk kuluçkada ben çok fazla bir şey beklemiyorum. Hatta ikinci kuluçkada da gene aynı şekilde yarı yarıya bir verim bekliyorum arkadaşlar. Çünkü hayvanlar yer değişikliği oluyor. Ortama uyum sağlaması gerekiyor. Stres durumu oluyor. Yani bir şey beğenmiyor yani, illaki bir sıkıntısı oluyor. Ama bunlar gayet güzel. Hepsi de yumurtladı arkadaşlar. Şu çift hariç. Gayet de güzel yumurtladılar. Ama şöyle bir durum oldu. Stres kaynaklıdır diye düşünüyorum. Çünkü ondan sonra daha stresi ortadan kaldırdıktan sonra yumurta kırma olayı yaşanmadı. Hayvanlar yumurta kırmışlardı arkadaşlar. Bunlar mesela 6 veya 7 yumurta yapmışlardı arkadaşlar. 2 veya 3 tane, tam net hatırlamıyorum. 2 veya 3 tane yumurta kırmışlardı. Bunlar 8 yumurta yaptılar. Yarı yarıya yumurta kırdılar arkadaşlar. İlk yumurtalar doluydu. Son yumurtaları boştu. Şu anda boş yumurtalara yatıyor hatta akıllı. Sağ olsun, keşke dolu yumurtaları bıraksaydı da boşları kırsaydı. Bunlarda da arkadaşlar 6 yumurta yapmıştı. Şu anda 3'ü duruyor, 3'ünü kırdı. Yani yarı yarıya bir yumurta kırma durumu yaşandı bu çiftlerimizde ama bunun yumurtaları dolu. Bununkiler şu anda son yumurtaları boş. Onları alıp tekrardan kuluçkaya yatıracağım arkadaşlar. Bunların da yavruları çıktı. Bunların yavrularını biz direkt kendimize ayıracağız. Önümüzdeki sezon için arkadaşlar bunların yavrularını görmemiz lazım. Ve yavru çıktığı için de besleyiciklerini çok bilmiyorum. Karakterlerini çok bilmiyorum. Bizim elimizde ilk defa kuluçkaya geçecekler arkadaşlar. Nasıl bir karakterleri olduğunu bu kuluçkada öğreneceğiz. Yavru bakabiliyorlar mı? Bakamıyorlar mı? Veya yavruya zarar veriyorlar mı? Vermiyorlar mı? Mama verdiğimiz zaman yavruyu besliyorlar mı? Beslemiyorlar mı? Bunları biz burada çok net bir şekilde göreceğiz. Onun haricinde arkadaşlar dediğim gibi bu yavruyu kesinlikle kendimize ayıracağız. Hemen şöyle yavaşça da yuvayı açayım. Cidden çok güzel çift arkadaşlar. Ben bu çifti ciddi manada çok seviyorum. Hatta üretimhanenin şu anda en iyi çifti diyebilirim ben sizlere. Bakın kursak mesela dolu. Beslemişler.
Ama mesela biz yuvayı çok sık açarız arkadaşlar. Yuvayı çok sık açıyoruz biz. Yavruyu kontrol etme amacıyla olsun, dişiye biraz daha güven verme amacıyla olsun. Mama verdiğimiz zaman özellikle yuva kontrolü yapıyorduk biz önceden ama artık çok fazla takmıyoruz. Yuvaları direkt açıyoruz, hayvanlar bize alıştığı için. Bunlarda öyle bir durum şu anda ilk başlarda olmayabilir. Çünkü dediğim gibi hayvanların karakterlerini çok bilmiyorum. Hani sıkıntı da yaşamayalım. Yavruyu hatta ben farklı yuvaya daha kaydırmayı düşündüm ama şimdi bir çift göndereceğiz, götüreceğiz Cuma günü arkadaşlar Tokat'a. Onun yavrularını zaten kaydıracağız. Hani diğer çiftler yorulacaklar. Yani bir de bunu ekstradan koymak istemiyorum oraya ve en küçük yavru şu anda bu olduğu için diğerlerinin altında ezilme ihtimali var arkadaşlar. Yüksek yani. O durumu da göz önüne almak istemiyorum. O yüzden bu kendi anne babasının altında kalacak. Çok güzel oldu. Ciddi manada çok sevindim. İlk kuluçkada dediğim gibi ben yavru beklemiyordum veya yumurtalarda doluluk beklemiyordum ama beni ciddi anlamda şaşırttılar. Üst basık şov olmasına rağmen bunlar arkadaşlar. Ve yavruyu da çıkarttılar arkadaşlar. Şu akıllılar da dediğim gibi bunun dişisi aşırı korkak ve çok tedirgin bir dişi arkadaşlar. Kolay da strese girebilen bir dişi. Maalesef bu dişimiz yumurtaları kırdı arkadaşlar. Şu anda yattığı yumurtalar da boş yumurtalar ama doldurmuş olma ihtimali var tabii ki. Bakmam lazım. Kontrol etmem lazım. Yumurtaya yatıyor, herhangi bir problemi yok. Bu 8 tane falan yapmıştı. Bakın 3 tane bırakmış altında. Aşırı korkak ve tedirgin bir dişi arkadaşlar ama gayet de güzel yumurtaya yatıyor. Tedirgin olduğunu ve korkak olduğunu zaten yuvayı açtığın zaman net bir şekilde anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bunlar da eş değişikliği yapmayı düşünmüyorum. Gayet güzel çiftleşiyorlar. Yumurtluyorlar, yumurtayı dolduruyorlar. O yüzden eş değişikliği yapmayacağız arkadaşlar. Bunların da yumurtaları dolu. Bunlar da hatta iki yumurtası dolu, bir tanesi boş. Bunlar da 6 yumurta yapmıştı arkadaşlar, öyle hatırlıyorum. Üçünü kırdı, üçünü bıraktı. Bıraktığı yumurtaların da bir tanesi şu anda boş. İkisi dolu. İlk kuluçka da gayet güzel arkadaşlar. Cidden hani iş yapanlar daha iyi bilecektir. Böyle şovlardan özellikle ilk kuluçkada şov şart değil gerçi ama şovlarda biraz daha zor oluyor biliyorsunuz üretim. Şovlarda ilk kuluçkada yavru görmek ciddi anlamda güzel oluyor. Bir de anaç kuşlarda arkadaşlar. Bunlardan geldi. Bunlardan da yavru geldi. Gayet güzel. Dediğim gibi eş değişikliği bu çiftimde çok fazla düşünmüyorum. Çünkü çok fazla yakışıyorlar ve kalıp olarak da birbirlerini tamamlıyorlar arkadaşlar. Yavruları da kendi ayarında gelirse bize yeter. Yani fazlasında gözüm yok açıkçası. Ama dişimiz erkekten daha sağlam, onu net bir şekilde söyleyebilirim. Bunların bakımı da ayrıyetten özel olacak arkadaşlar. Diğer yavru takımlarımıza da gene aynı şekilde özel oluyor ama bunlara biraz daha özen göstereceğiz. Şu çiftimizden artık yumurta bekliyoruz. Dişimiz neredeyse günün 20 saatini 19 saatini yuvada geçiriyor arkadaşlar. Artık bir şeyler yapması lazım. Hani yuvada yatıyorsa bu hayvanın artık yumurtlaması lazım. E vitamini hala vermeye devam ediyoruz. Yuvamızda şu anlık bir şey yok. Yani Neyin inadını yapıyor anlamıyorum. Yuvada çok fazla vakit geçiyor ya erkekte çok fazla bir iş yok arkadaşlar. Normalde bu erkekten de yavru aldığım bir erkek. Hani başka dişlerle çiftleşti. Bakın dişi kuyruğunu falan da sallıyor. İnşallah bu kadar beklemeye kızgınlık yumurtası yapıp da bizi ters köşeye yatırmaz. Anlamadığım bir şekilde bizi yoktan yere bekletiyor yani arkadaşlar kısacası. Bu dişiyi eş değişikliği yapabiliriz, deneyebiliriz. Hatta yeni gelen erkeklerden bile deneyebilirim arkadaşlar. Hani problem değil. Bendeki erkekler daha sağlam ama ikna kabiliyeti bazen yüksek olan erkekler var. Bakın ben evde beslerken mesela ne gibi bir durum yaşamıştık. Cidden hani fıkra gibi bir olaydı. Hangilerinin ayarında diyeyim ben size. Ya şuradaki şovların ayarında arkadaşlar, tamam mı? Dişi bundan daha da sağlam, hatta öyle söyleyeyim. Ben bunu Samsun'dan almıştım. Yaklaşık 2018 yılında falan arkadaşlar. 2017-2018 yılında Samsun'dan güzel bir çift almıştık. Dişi ondan daha da kalıplıydı. Düşün. Hangi erkeğe attıysam atayım. Kendi eşi olduğu erkek de vardı arkadaşlar. Samsun'dan o şekilde aldım zaten ben. Kendi eşi olduğu erkekle bile bizim evimizde çiftleşmedi. Yumurtaya yatmadı. Bir tane komşumun yerli bir erkeği vardı arkadaşlar. Ama bildiğiniz sapık bir erkekti yani. Onlar tatile gittikleri zaman bize bırakıyorlardı. Bize emanet ediyorlardı. Biz bakıyorduk. Hani bu dedim ki hani bayağı bir hareketli. Belki dedim ikna eder. Ya hakikaten de arkadaşlar erkeğe attım dişinin yanına. Dişi ikna etti ve çiftleşmişlerdi. İlk yumurtayı bayağı bir geç yaptılar. Çünkü düzenli çiftleşme gelmemişti arkadaşlar. Ama sonraki yumurtaların hepsi geldi. Yavrular da çok fazla büyük gelmedi. Jumbo ayarında geldi. Çünkü erkek yerliydi. Ama ikna etti. Şöyle bir tüyo da vereyim ben size arkadaşlar. İnatçı bir dişiniz varsa, atıyorum şu dişi değil mi? Siz illa bu erkekle çiftleştirmek istiyorsunuz, anlaşmıyor arkadaşlar. Yani anlaşmıyorsa yapacak bir şeyiniz yok. Ne yapmanız lazım? Dişiyi ikna edebilecek farklı bir erkek bulacaksınız. Atıyorum üst kattaki erkek dişiyi ikna etti. Çiftleştiler, bir kuluçka geçirdiler. Dişi kuluçka geçirdiyse önceden arkadaşlar, sonraki kuluçkalarda eş tutma ihtimali bayağı bir artıyor. Bizim üretimhanemizdeki zaten durum da böyle. Biz hani çok fazla takmıyoruz diyoruz yani her sezon eş değişikliği yapıyoruz. İşte atıyorum bunlar şimdi beraberken bir dahaki sezon farklı yuvadaki kuşlarla eşliyoruz. Ki geçmiş sezonlardaki videolara bakarsanız bunu çok fazla görürsünüz arkadaşlar. Kuşun kuluçka geçirmesi önemli. Kolay eş tutturabilmek için. Bu inatçı dişi yumurtlattıktan sonra kendi istediğiniz erkekle eşleyebilirsiniz. O da yüksek ihtimalle eş olup yavru yumurta verecektir arkadaşlar. Bu şekilde de çok net bir olarak eşleme yapabilirsiniz. Çok kolay da eş tutuyorlar. Hani bunu gönül rahatlığıyla sizlere söyleyebilirim. Hayvanın sadece bir kuluçka görmesi lazım. İşte ben de bendeki dişinin inadını o şekilde kırmıştım. Hatta yerli erkek kırmıştı arkadaşlar. Çiftleştiler, yumurtladılar. Bir sonraki kuluçkada gittim kendi istediğim, hatta kendi erkeğiyle eşe attım arkadaşlar ve yavru yumurta aldım. Bu gibi durumlar yaşanıyor. Bize inanmayan arkadaşlar olabilir. Geçmiş videolarıma bakabilir arkadaşlar. Geçen sezonun videosu, çok eskiye gitmeyecekler. Bundan bir 8 ay önceki videolara falan bakabilirler. Şu anki gördüğü kuşlarla geçen sezon gördüğü kuşların arasında çiftlerde fark var.
Ne gibi fark var? Mavi dişinin erkeği maviydi arkadaşlar. Yeşil erkeğimizin dişisi de griydi. Şu an farklı eşler ve yavru yumurta bakıyorlar arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Bunlara örnek verebilirim. Mavi dişiyle eşti. Bu dişimiz şu anda yeni sezonda arkadaşlar. İlk kuluçkası. Bunun dişisi de hatta şu anda 22 numarada tek başına yatıyor. Bunun dişisinde geldik. Buradaki mavi erkeğimizle eşlemiştik. Yani biz de böyle arkadaşlar. Kuşlar genelde kafeslerde geziyor. Farklı renk yakalamaya çalışıyoruz. Daha sağlam yavrular yakalamaya çalışıyoruz ki böyle iş daha da tatlı oluyor arkadaşlar. Sürekli aynı yavruyu görmek bize keyif vermiyor açıkçası. Farklı kuşlar görmek bize keyif veriyor. Ama bunlarda dediğim gibi bu üç takımda özellikle bozmayı çok düşünmüyorum. Bozarsam da şuradaki yeşilin ayarında kuşların olması lazım ki altından gelecek yavruların şu anki gelecek yavrulardan daha sağlam olma ihtimalini artırabilmek için. Yoksa bunlara gidip de yoktan yere bozmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Önümüzdeki sezonda gene değişiklikler olacak. Bunları yan yana göremeyebilirsiniz. Bunları yan yana göremeyebilirsiniz. Bakın çok güzel anlaşıyorlar ama göremeyebilirsiniz. 61 numaradaki çiftimizi yan yana göremeyebilirsiniz. 2 numaradaki çiftimizi yan yana göremeyebilirsiniz. Hatta hiç göremeyebilirsiniz. Onları da isteyenler var. Yakında gidebilir. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde eşlemeleri yaptık ve gayet de olumlu bir şekilde gidiyor. Gayet de güzel arkadaşlar. Sizlere de dediğim gibi tavsiye ederim. Çok faydalı bir bilgi arkadaşlar. Bunu kendimiz deneyimledik. Evde uzun yıllar ben üretim yaptım arkadaşlar. Hatta lise 1'de falan başlamıştım. Şu anda 25-26 yaşındayım. Öyle örnek vereyim ben size. Evdeyken de keşfettik ve bu şekilde de gidiyor yani arkadaşlar. Durumlar böyle kısacası. Videomuzun da sonuna geldik. Buraya kadar izleyip bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.